Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün sizlerle Ağustos ayında okuyacağım kitapları paylaşmak istiyorum. Yine bir sürü kitap seçtim. Hepsini okuyabilecek miyim? Tabii ki okuyamayacağım büyük ihtimalle büyük bir kısmını ama ne yaptım? Ben yine de seçtim. Çünkü hepsini okumak istiyorum. Harika kitaplar var bu ay için seçtiğim ve bence yaz ayı için de uygun kitaplar seçtim. Şimdi bu ay için en heyecanlı olduğum kitapla başlamak istiyorum. Şöyle kenara alayım bir. Rüzgarın Adı. Gülcan'la beraber bu ay Kral Katili Güncesi'ne başlıyoruz. Aslında Temmuz ayında okuyacaktık birinci kitabını ve bu ayda ikinci kitabını okuyacaktık. Ama maalesef ki yetiştiremedim ben. <laughs> Gülcan yetiştirdi ve okudu. Ben yetiştiremediğim için de bu aya sarktı kitabım. Ayın ortasına kadar da büyük ihtimalle Rüzgarın Adı okumaya devam edeceğim. Başladım bu arada ben kitaba çünkü bugün Ağustos'un beş altısı galiba, öyle bir şey bugün. <laughs> Ve daha çok başındayım. Rüzgarın Adı'nı okurken yine kendime hedefler koydum günlük olarak. Yaklaşık on bir günde bitireceğim bu kitabı. Ama hafta sonlarını bu sefer dahil etmedim. Çünkü hafta sonları asla okuyamıyorum. Yanında başka kitaplar da okumayı düşünüyorum. Çünkü tek kitap olarak okursam asla diğer kitaplarımı yetiştiremem. Bu yüzden de iki kitap, üç kitap bir arada okumayı planlıyorum. Bakalım nasıl gidecek. Yani arkasında şöyle bir yorum var. Binbir Gece Masalları'nın öykü içinde öykü yapısı ile Harry Potter serisinin akademik arka planını birleştiriyor diyor. Nasıl yani? <laughs> Muhteşem değil mi? Sizin kulağınıza da harika gelmiyor mu? Ben çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir okuma bizi bekliyor olacak. Gerçekten çok merak ediyorum bu kitabı. Serilerden devam etmek istiyorum. Yarım kalan serilerimin devam kitaplarını göstereceğim önce. Lejyon serisini okuyoruz Brandon Sanderson'dan. Yitik Suretler'deyiz. Yani Lejyon serisinin üçüncü kitabı ve serinin de son kitabı zaten. Lejyon serisi böylelikle bitmiş olacak. Bunlar çok kısa olduğundan gerçekten bir oturuşta biten kitaplar ve çok eğlenceli, böyle akıp gidiyor direkt. Lejyon serisinin ilk kitabı ile ilgili biraz konuşmuştum. Seriden bahsettiğim videoyu bir yerlere koyarım yukarıya. Son zamanlarda okuduklarım videosunda bahsediyorum Lejyon serisinden. Biraz daha detaylı bilgi için oraya bakabilirsiniz. Zaten bu ay seriyi bitirdiğimde de çektiğim maratonu sizlerle paylaşacağım ve detaylı yorumumu da oradan görebileceksiniz. Yine yarım serilerimden bir tanesi. Bunun ilk kitabını ne zaman okuduk? Mayıs'ta falan okuduk galiba ya. Hatırlayamadım. Ya Mayıs'ta ya Haziran'da okumuştuk galiba. İlk kitabı beşinci mevsimde, ikinci kitabı Sütun Kapısı. Bu Kırk Diyar serisinin ikinci kitabı. Bu da güzel bir seriydi. Yine aynı videoda, son zamanlarda okuduklarım videosunda bu seriyle ilgili de açıklamalarımı bulabilirsiniz. Genel olarak böyle depremlerin hakim olduğu bir fantastik dünyadan bahsediyor diyebilirim kısaca. İlk kitabı beğenmiştim ben. E, ikinci kitabı bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada iki kitaplık bir seri değilmiş galiba ama iki kitabı çevrilmiş maalesef ki.
Yani her zaman yayın <laughs> evlerinin yaptığı şeylerden birisi. Bakalım diğer kitabı gelirse okuruz, gelmezse İngilizce okumaya çalışırız. Artık yapacak bir şey yok. Yine çok uzun zamandır devam etmek istediğim, çok sevdiğim ama bir türlü ikinci kitabını okuyamadığım bir serim var. Beni izliyorsanız tahmin etmişsinizdir hangisini. Defalarca kez aylık okuma listeme ekledim ve hiçbirinde yetiştiremedim. Evet, Dune. Dune'un ikinci kitabı Dune Mesihi. Yani bu kitabı kaç kere listeme ekledim ben gerçekten sayamadım ve hiçbirinde okuyamadım. Yani Dune'da böyle bir şey var, ne bileyim bir uğursuzluk var sanki ya. İlk kitabını da zaten çok uzun zamanda okumuştum ki çok severek de okudum kitabı. Hani onunla ilgili hiçbir sıkıntı yok ama bir türlü okuyamamıştım. üç ayda falan bitmişti kitap ve şu anda da Dune'un ikinci kitabını asla başlayamıyorum ve artık bu ay gerçekten başlamak istiyorum ikinci kitabına. Çok seveceğimi de düşünüyorum. Çünkü ilk kitap güzeldi. Umarım ki bu ay okurum diye düşünüyorum ki belki de şöyle yapabilirim. İlk okuyacağım kitaplardan birisi yapabilirim bunu ki belki diğerlerini ertelerim ama ikinci kitabı mutlaka ama mutlaka bu ay okumak istiyorum. Diğer bir yarım seri. <laughs> Yarım seriler kraliçesi gibiyim resmen. Çünkü böyle arka arkaya okumaktan hoşlanmıyorum serileri çok fazla. Hatta Gülcan'la beraber okumasak büyük ihtimalle bu serileri de hani ard arda okumazdım ben büyük ihtimalle. Çünkü bir süre sonra sıkılmaya başlıyorum. Hele böyle iki üç kitaptan daha fazla sürüyorsa seri gerçekten beni sıkıyor bir süre sonra ve ara verme ihtiyacı hissediyorum. Ama Gülcan'la birlikte okuyunca böyle tartışarak okumak gerçekten çok eğlenceli oluyor. Bu yüzden de devam edebiliyorum serilere. Ama <laughs> diğer tek başıma okuduğum seriler hep böyle bölük pörçük. Yani mesela bir Outlander maceram var. Allah Allah, yani her sene bir kitap okuyorum. Okuyabilirsem ya da iki senede bir kitabını falan okuyorum. Bu yüzden de hala üçüncü kitabını başlayamadım. Bu nedenle birazcık şikayetçiyim kendimden aslında. Çünkü serileri böyle ard arda okuyup bitirmek istiyorum ki onlarla ilgili görüşlerimi daha net paylaşabileyim ama maalesef işte yapamıyorum. Yine yarım serilerimden bir tanesi Percy Jackson. Bu Percy Jackson'ın dördüncü kitabı Labirent Savaşı. Percy Jackson gerçekten çok sevdiğim ve eğlenerek okuduğum serilerden bir tanesi. Bu ayda dördüncü kitabını okumak istiyorum ve e, büyük ihtimalle Eylül'de de beşinci kitabını okuyup bitiririm seriyi diye düşünüyorum. Bakalım planlarımıza uyabilecek miyiz? Ve evet, tek kitaplarımdan bahsedeyim. Şimdi iki tane, hatta üç tane kısa kitap seçtim kendime okumak için. Bunlardan bir tanesi Ahmet Ümit, Agathanın Anahtarı. Canım böyle biraz polisiye gerilim falan okumak istedi. Bu da ince bir kitap olunca Ahmet Ümit'e bir şans vermek istedim. Yani ben Ahmet Ümit'e çok bayılmıyorum aslında. Ahmet Ümit'ten ilk Elveda Güzel Vatanım'dı galiba.
Hatırlayamadım şimdi ismini. Neyse, galiba Elveda Güzel Vatanım'dı. Bakıp ismini yazarım yanlışsa eğer. E, o kitapla tanışmıştım ben ve hiç sevmemiştim. Yani seven çok fazla ama ben hiç sevemedim. Sonrasında da Kayıp Tanrılar Ülkesi kitabını okudum. O kitabı birazcık daha sevdim. Bence iyiydi. Ama hatırladığım kadarıyla katili tahmin etmiştim. Bence kurgusu Elveda Güzel Vatanım'dan daha iyiydi diye düşünüyorum. Şimdi bir kitapla daha tekrar bir şans vermek istiyorum Ahmet Ümit'e. Türker çok seviyor mesela, Ahmet Ümit kitaplarını okuyor. Hoşuna gidiyor onun ama bakalım ben sevebilecek miyim gerçekten bilmiyorum. Bir de bu kitabı deneyelim dedim ama dediğim gibi seçme nedenlerimden bir tanesi kısa olması. Diğer kitabım e, aslında bu da bir seri. Şarkı Söyleyen Tepelerin ikinci kitabı Kaplan Dağdan İnince. Çin Edebiyatı'ndan fantastik bir öykü kitabı. Novella daha doğrusu. Novella diyorlar bunlara. E, Tuz ve Fal İmparatoriçesi'nin ikinci kitabı bu da. Yine Keşişçi'den farklı bir öykü dinleyeceğiz büyük ihtimalle. Bu da yine kısa diye seçtim ve seriyi de bitirmek istedim. Zaten iki kitaplık bir seri çıkardılar. Yanlış hatırlamıyorsam başka bir kitabı çıkmadı İthaki'den. Diğer seçtiğim bir kitap daha Saç Örgüsü. Galiba bunu da okuma listelerime e, ikinci ya da üçüncü kez koyuyorum. Çünkü ben bu kitaba başladım. Ama otuzlarda falan bir kaldım. Bir daha da okuyamadım. Hiç elime bile alamadım kitabı. Bu benim Asya'dan ödünç aldığım bir kitapta okumak için ve bu yüzden de okuyup geri vermek istiyorum artık. Ödünç aldığım kitapları kitaplığımdan temizlemek istiyorum aslında. Bu yüzden de biraz çaba sarf etmem gerekiyor ve bu da işte, işte Rüzgar'ın Adını okurken mesela ikinci kitap olarak okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Diğer kitabım Yanlış Yer Yanlış Zaman. Son zamanlarda oldukça popüler olan bir kitap. Zaten yeni çıktı. Bayağı kişi okudu ve hakkında da hep güzel şeyler duydum. Bu kitabı bana Asya hediye etmişti. O çok sevmiş. O yüzden de ben de seveceğim diye düşünüyorum kitabı. Heyecanlı bir gerilim kitabı olacak. Konusu da şöyle. Bir kadın ergen oğlunun bir yabancıyı öldürdüğünü görüyor ve nedenini asla bilmiyor. O gece çaresizlikle uyuyakalıyor ve sonra uyandığında tekrar aynı cinayet gününün sabahına geri dönüyor. Böyle kitapları seviyorum ben. Aynı günün tekrar tekrar yaşadığımız kitapları. O yüzden de bu ayki seçimlerinden biri oldu ki yaz için de bence bu tarz tempolu kitaplar okumak için çok uygun oluyor. Bakalım severek okuyacağımı düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Evet, şimdi iki tane de Kaktüs Kitap Kulübü kitabım var. Aslında iki tane değil de bir tane <laughs> olacaktı. Fakat Temmuz ayının kitabını ben okumadım. Temmuz ayında okumamız gereken kitap Beden Asla Yalan Söylemez'di. Fakat Temmuz'da okumadım. Zaten biliyorsunuz Deve Cüce Maceramı izlemişsinizdir mutlaka. Bu yüzden de vakit bulamadım okumaya. Çok da okuyasım da gelmedi açıkçası. Tam olarak bir kurgu değil galiba. Psikoloji kitabı ve böyle şeyler Böyle şeyler beni okurken birazcık zorluyor çünkü konsantre olamıyorum çok fazla kurgu olmadığı zaman. Ve yazın bu sıcaklarda da asla gitmiyor. Bakalım okuyabilecek <laughs> miyim? Umarım başlayabilirim bu ay. Belki yine dediğim gibi üçüncü kitap falan yapabilirim. Ve bu ayın, Ağustos ayının kitap kulübü kitabı da Jules Verne'den İnatçı Keraban. Yine böyle Jules Verne'i okuduysanız biliyorsunuzdur. Bir yol macerası aslında. Bu kitabı benim için ilgi çekici yapan şey Türkiye'de geçmesi. Çünkü Türkiye'deki bir yolculuk hikayesini anlatıyor. İşte İstanbul, Tophane, İstanbul Boğazı'ndan geçiyorlar. Odessa, Kırım, Azak Denizi, Kafkasya, Tuna Deltası'ndan Trabzon'a, Karadeniz kıyısında bir maceraya davet ediyor diyor. O dönemki yaşamı nasıl anlattığını çok merak ediyorum. Jules Verne'in gözünden bir de okumak istedim. Bu yüzden eğlenceli olacağını düşünüyorum açıkçası bu okumanın. Bakalım hangi maceralarla karşılaşacağız bu yolda. Evet, işte seçtiğim kitaplar bu şekilde. Sizce kaç tanesini <laughs> okurum ya? Bir tahmininiz var mı bilmiyorum ama en azından altı tanesini, yedi tanesini bitiririm diye düşünüyorum. Kaç tane seçmişim? on bir tane seçmişim. <laughs> on bir taneden en az yarısını okurum diye düşünüyorum. Bakalım Ağustos'un sonunda göreceğiz ne kadar başarılı olacağım. Benim kitaplarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Videoyu sevdiyseniz beğene tıklamayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.